Lakshmi sen de otur hadi. Otur kızım.
Neredeydin? Mutfakta mı?
Evet.
Kahvaltı mı hazırladın?
Evet babaanne, neden?
Yarından itibaren mutfağa girmeyeceksin, yemek yapmayacaksın, anladın mı?
Ama babaanne, neden yapmayayım ki? Yoksa bir hata mı yaptım? Özür dilerim, ben hiç...
Hayır, özür dilemene gerek yok canım. Hata yapıp yapmadığını bilmeden neden özür diliyorsun ki? Ben seni iyi tanıyorum. Bir hata yapsan da yapmasan da sen hep özür dilersin. Bunu takdir ediyorum. Ama elimde değil. Söylemek zorundaydım. O yüzden ben de özür dilerim.
Hayır hayır babaanne. Senden küçüklerden özür dilemen hiç hoş değil.
İyi ama canım benim, özür dilemek yaşa bağlı bir şey değildir ki.
Anne sen neden yemek yapmasına engel oluyorsun?
Evet, kesinlikle. Onun yemek yapmasını neden engellediğini söyle.
Evet anne. Yoksa yine bir şey mi yaptı? Niye yemek yapmasına engel oluyorsun? Yoksa sen mi?
Hayır hayır anne hayır. Anne demek istediğimi anlamadın. Mesele hata değil. Lakshmi asla hata yapmaz. Mesele şu ki ona neden yasakladın?
Aynen öyle. Büyük bir nedeni olmalı. Hadi söyle babaanne.
Büyük değil, çok daha büyük bir şey.
Ne oldu büyük anne? Anlat bize.
Anlatacağım. Lakshmi, yakında bu evden gidiyorsun. Sen gittikten sonra yaptığın bu lezzetli yemekleri ben değil, hepimiz özleriz. İnan bana, ben senin yemeklerine çok alıştım. Artık senin yokluğuna da alışmamız gerekiyor. Burada olmamana alışmak zorundayım.
O gidince eski alışkanlıklarımız da bitecek. Gitmeden bırak da bunun tadını çıkaralım babaanne, olmaz mı?
Haklısın. O gittikten sonra böyle güzel yemekler yiyemeyeceğiz.
Aynen öyle. O çok haklı. Bütün lezzetli yemeklere elveda diyeceğiz.
İnanamıyorum sana. O gelmeden önce yemekler lezzetli değil miydi? Kes sesini.
Tartışmayı bırakın. Ben size son sözümü söyledim. Artık bu evde yemek yapmayacaksın. Anladın mı beni?
Peki.
Bugün pederle konuştum. Lakshmi'nin düğünü için tarih belirleyecek.
Anne, şey, Vikrant'ın yıldız haritasına baktın mı?
Buna gerek yok Rishi. Onlar zaten baktılar. Eğer tekrar baktırırsak bizim onlara güvenmediğimizi düşünebilirler Rishi.
İyi ama anne, onlar ısrar etti.
Bu kaçınılmaz.
O zaman biz de onlara haber vermeden bakalım.
Evet anne, bu bizim aile meselemiz. Anne, lütfen haritalarını kontrol et.
Peki tamam.
Madem ısrar ediyorsun yapalım.
Teşekkür ederim.
Bence sorun değil teyze. Biz onlardan önce evleneceğiz.
Elbette Malişka.
Hayır. Ben evlenmek istemiyorum.
Ne?
Ama sen ne diyorsun Rishi?
Rishi, sen ne demek evlenmek istemiyorum? Sen iyi misin?
Demeye çalıştığım anne, önce Lakshmi evlenecek. Sonra da o. Biz, yani biz evleneceğiz. Ama önce Lakshmi evlenmeli.
Ah tanrım, yanlış anladım. Yani benimle evlenmek istemediğini sandım. Ha, peki tamam. O zaman Lakshmi bizden önce evlenecek. Ama teyze, biz belirlediğimiz tarihte evleneceğiz değil mi?
Kesinlikle. Düğün tarihiniz kesinleşti. Asla değişmeyecek. Peder uğurlu günün o gün olduğunu söyledi. Merak etme, tamam mı?
Hazırlıklara çoktan başladık. Tarihin değiştirilmesi gibi bir durum söz konusu olamaz.
Anlaştık ama Lakshmi bizden önce evlenecek.
Lakshmi'ye hiç sordunuz mu?
<laughs> Bu doğru. Peki neden hiç kimse Lakshmi'nin fikrini almıyor?
Benim bu konuda karar verme yetkim yok. Dediğim gibi sizlerin verdiği karara saygı duyarım. Benim bir sorunum yok.
Bir sorun yok ama sen mutlu musun? Hı? Sorun olmaması ve mutluluk farklı şeydir.
Evet, ben ben mutluyum. Neden mutlu olmayayım ki? Rishi beni bu yüzden buraya getirdi.
Madem öyle karar verildi, bugün pedere Rishi ve Malişka'nın düğününden önce bir tarih bulmasını söyleyeceğim. Tamam mı?
Aa, aa, Nilam, peder Badrinat'ı ara lütfen.
Badrinat mı?
Biliyorum bir hata yaptı ama bence bu sefer aynı hatayı tekrarlamayacaktır. Ayrıca sen ona güveniyorsun değil mi?
Evet ama biliyorsun ki.
Bak, senin ne hissettiğini çok iyi anlıyorum Nilam. Hata yapmak insani bir şeydir. O da her insan gibi hata yapabilir, öyle değil mi? Ayrıca uzun zamandır bizimle birlikte. Hata yaptı diye onu bir kenara atamayız. Lütfen benim hatırım için Nilam. Ben ona güveniyorum.
İyi günler Bayan Nilam, nasılsınız? Sizi pedere çocukların yıldız haritasına baktırıp baktırmadığınızı merak ettiğim için aradım. Acaba baktırabildiniz mi?
Siz merak etmeyin. Peder'i bugün aradım ben. Şu an yolda olmalı. Az sonra gelir. Eğer sizin aklınızda bir tarih varsa düğünü o tarihte yapabiliriz.
Önce de dediğim gibi bu düğünü mümkün olan en kısa sürede yapmak istiyoruz. Yakın tarih olsun bize yeter. Ayrıca biz bu düğüne çoktan hazırız zaten.
Peki tamam. Ben pederle konuştuktan sonra sizi ararım.
Bu harika. Aramanızı bekleyeceğim. Kendinize iyi bakın.
Siz de öyle.
Hoşça kalın.
Affedersiniz efendim.
Peder?
İyi günler Bayan Nilam. Tanrı sizi korusun. Aslında geçen sefer olanlardan sonra kalbimde bir yük taşıyordum. Ama siz beni tekrar davet ettiniz ve bu yükü aldınız. Ve aramızda bir sorun olmadığını görmek beni gerçekten çok sevindirdi. Teşekkür ederim.
Peder bana değil, Rishi'nin babasına teşekkür edin. Sizi eve davet etmemi o istedi. Eşim size çok güveniyor peder. Aslında peder, geçen sefer size çok fazla şey söyledim. Ama size bir saygısızlık etmek istemedim. Ben aklımdan geçenleri düşünmeden söyledim. Kusuruma bakmayın. Bunun için sizden çok özür dilerim. Affedin beni lütfen.
Sizler beni davet etmemiş olsaydınız bile durum değişmezdi. Ailenin bir bütün olduğuna inanıyorum ve bir bütün olarak kalması için dualar ediyorum. Bu yüzden bir sorun yok. Siz hiç merak etmeyin.
Çok naziksiniz peder. Ayrıca çok da iyisiniz. Aa, Mukesh.
Oturun peder.
Oturun. Mukesh.
Peki efendim.
Vikrant ve Lakshmi'nin yıldız haritasına bakabildiniz mi?
Evet baktım ama eğer bana gerçekten inanacaksınız bunu size söyleyebilirim. Çünkü inanmak bu dünyanın yaratılışında hep vardır. İnanç olmadan güven ve huzur olmaz. Söyleyin, siz bana güvenecek misiniz? Bu aileyle bağlantım yıllar öncesine dayanıyor. Her zaman bu ailenin iyiliği için çalıştım ve her zaman da öyle yapacağım. O yüzden bana güvenin lütfen.
Evet peder. Söylediklerinize güveniyorum. Şimdi söyler misiniz uğurlu tarih ne zaman?
Bu düğün için uğurlu bir tarihim var ama büyük bir sorun var. Ciddi ve çok büyük. Tahminimden daha da büyük.
Hayır, bekle. Bunu sözleşmeye mutlaka yazın. Ayrıca bu sözleşmeye ödemeyi mutlaka ekleyin. Ve yasal işlem başlatmadan önce onlara iki hafta süre verin, olur mu? Bunu bana da mail atın. Görüşürüz.
Kapıyı çalarken dışarıda beklemelisin. Şimdi gel, hadi.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Efendim, meyve suyunuz.
Sağ ol. Hey Mukesh, ne, ne yapıyorsun? Dikkatli ol.
Aa, şey, üzgünüm efendim.
İyi misin? Söyle, sen iyi misin?
Evet, özür dilerim.
Daha dikkatli ol, olur mu? Bu meyve suyu kimin için peki?
Aa, peder geldi, onun için efendim.
Peder mi?
Evet, peder burada.
Tamam. Annemin yanında mı?
Evet efendim.
Tamam, sen git.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.